Ve rahmetullah. Kıymetli izleyenler, Bismillah ile sözümüze başlayalım. Allah Celle Celaluhu sözümüzü bereketlendirsin. Sözümüzden istifadeyi nasip etsin. Rabbimize hamd ederiz. Bizi buluşturdu ve kitabını konuşma noktasında bize güç verdi. Anlamamızı ziyade etsin. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a da salat ve selam olsun. Allah Celle Celaluhu onun yolundan bizi ayırmasın. Muhterem kardeşler, bu akşamki sohbetimizde, programımızda münafıklarla ilgili Bakara suresinin girişinde Rabbimizin son tespitlerini paylaşmaya çalışacağız. Ama elbette kitabımızda münafıklarla ilgili söz bundan ibaret olmayacak. Malum kitabımızda münafıklara atfen bir surede söz konusu. Dolayısıyla Bakara suresinde bundan sonraki süreç içerisinde münafıklar konusu tekrar dile geldiğinde sizinle onları paylaşacağız. Bu akşamki programımızdan sonra Allah nasip ederse takribi olarak yüz kırk yüz kırk ikinci ayetlere kadar davet ümmeti, ümmeti dave dediğimiz Müslüman olmaya namzet, aday, Müslümanların dışındaki bütün insanlar ile ilgili detaylar yer alacak. Ondan sonra da daveti icabe dediğimiz Müslüman olan kitleye dönük söylenmesi gerekenler Bakara suresinde söylenecek. Biz geçtiğimiz programdan bazı hızlıca ifade ettiğimiz alanlarda söyleyeceklerimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ayet-i kerimede şöyle bir ifade geçmişti. Onu biraz açmamız lazım. Bismillah. Ve izâ lekullezîne âmenû kâlû âmennâ ve izâ halev ilâ şeyâtînihim kâlû innâ ma'akum innemâ nahnu mustehzi'ûn ayeti geçmişti. on dördüncü ayet. Şimdi münafıklar Medine'de yaşıyorlar.
Israrla bunu ifade edelim. Medine'de hayatları sürüyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın çevresindeler. Mescid-i Nebi'de müminlerle zaman zaman namaz kılıyorlar. Allah Resulü'nün davetine icabet ettiğini, yani bu davete iman ettiğini söylüyorlar dilleriyle. Ancak fırsatını bulduklarında bu davetin dışında bir hayata kaçıyorlar. Ve münafıklar Müslümanların haricinde, Müslüman topluluğun haricinde yaşayan çevredeki Hristiyanlar, Yahudiler, özellikle Yahudilerin ileri gelenleriyle, müşriklerle teması hiç kesmiyorlar ve bu temasın akıllarınca gerekli olduğunu hem kendilerine inandırıyorlar, inandırmak istiyorlar, hem de iman edenlere zaman zaman söylüyorlar. Sembol bir insan var münafıklar arasında. Peygamberimiz Medine'ye hicret ettiğinde Medine'de Evs ve Hazreç kabileleri var idi. Bu iki kabile aralarında uzun süren savaşlar sebebiyle anlaşma yoluna gitmek üzere aralarından birisini lider seçme noktasına gelmişlerdi. İşte tam bu noktada Peygamberimiz Aleyhisselam Mekke'den Medine'ye hicret etti ve liderliğe kendisini hazırlayan, önder olmaya kendisini hazırlayan Übey ibn Selul, Abdullah ibn Übey ibn Selul, İbn Selul kısaca bu adla bilinen kimse Medine'de Peygamberimizin gelmesiyle liderlik imkanını kaybetti. Lider olmak durumu ortadan kalktı. Şansını diyeceğim de şans kelimesi Fransızca kadere uygun olmayan aşağı yukarı bu anlama geliyor. Allah'ın iradesinin üzerinde tecelli etmediği olaylarda şans tabiri kullanılıyor diyorlar uzmanlar. Ben çok fazla uzman değilim ama bu tanımlamayı duydum ve okudum. O yüzden liderlik şansını kaybetti demiyorum. Çünkü bunda Allah'ın iradesi tecelli ediyor. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a karşı onun kalbinde bir soğukluk oluştu. Sonra Allah Resulü'nün gelişiyle rahatı kaçanlar, Medine'de Müslümanların sayısının artmasıyla Medine'nin sosyal hayatındaki değişikliği hazmedemeyenler, kendi nefislerine uygun yaşama kabiliyetini kaybedenler, yemelerinde, içmelerinde, oturmalarında, kalkmalarında, eğlenmelerinde acaba Allah razı olur mu cümlesini taşıyamayanlar, Bu tespit çok önemli. Yani ben yapayım diyenler, ben yaşayayım hiçbir kayda tabi olmadan ama her tarafını Müslümanlar kapladığı için acaba Allah razı olur mu cümlesinin her yeri, her alanı kaplaması sebebiyle dilediği gibi hareket edemeyenler dilleriyle inandık dediler, dünyadan da vazgeçemediler, mekanlarını bırakamadılar. Riske kendilerini atmayı sevmiyorlar zaten. Bu sefer inandık dediler ama inanmadılar. İşte bu İbn Selul, bu sembol kişi bir gün Medine'de kendi anlayışındaki insanlarla otururken, onlarla konuşurken kendi anlayışında, yani münafık olanlar ve onun benzerleri diyelim, konuşurken kendilerine doğru Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Peygamberimizden sonra liderlik vazifesi görmüş üç şahsiyet, onların kendilerine doğru geldiğini gördü ve yanındakilere dedi, şimdi dedi seyredin bu gelenleri nasıl alaya alıyorum, onlarla nasıl alay edeceğim. Ve onlar geldiğinde her birisine tek tek onların hak ettiklerinin ötesinde övgü dolu cümleler söyledi. Her birisine tek tek onların hak ettiklerinin ötesinde özel, tatlı, güzel sözler söyledi. Tek tek onları övdü. Yanındakilere onları tanıtırken İbn Selul, Hazreti Ömer, Ebu Bekir ve Ali'yi kerramallahu veçhe takdim ederken yanındakilere beyinsizler, süfeha tabirini kullanmış idi. Ne Hazreti Ebu Bekir, ne Hazreti Ömer, ne de Hazreti Ali o münafıkın bu övgü dolu cümlelerine iltifat etmediler. Yüz vermediler. Hatta terslediler ve ayrıldılar, gittiler. Kendi adamlarıyla baş başa kalınca yanındakilere dedi ki, işte ben sizinle beraberim, onlarla da alay ettim. Bu olay, bu ayet-i kerimenin açıklanması ve anlaşılmasında delil olarak kullanılır. Ben bu olayı hatırlamışken bir konunun üzerinde durayım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra Hazreti Ebu Bekir devlet başkanı oldu. Sonra Hazreti Ömer devlet başkanı oldu. Sonra Hazreti Osman devlet başkanı oldu.
Hazreti Ali'nin devlet başkanlığına gelinceye kadar süre içinde tespit edilen tarihte Hazreti Ömer'in ne Hazreti Ebubekir'e, ne Hazreti Ali'nin, ne Hazreti Ebubekir'e, ne Hazreti Ömer'e, ne de Hazreti Osman'a devlet başkanlığı sebebiyle ne sırt çevirdi, ne de başka eylemler sebebiyle onlara küstü, darıldı. Hazreti Ali kerramallahu veçhe, burada bir cümleyi sıkıştırmakta yarar var. Muharrem ayındayız. Bazı anlayışlarda da biraz dikkatlice düşünmenin gerekli olduğu ayda maalesef bu ay sebebiyle dünyanın belli yerlerinde belli insanlar, Hazreti Ali sevdiğini söyleyen, Hazreti Ali'ye saygı duyduğunu söyleyen insanlar duymuş oldukları bilgiler sebebiyle o bilgilerin doğruluk derecesini dikkatlice süzgeçten geçirmeleri gerekirken Hazreti Ömer'e buğz ediyorlar, lanet ediyorlar. Güya Hazreti Ebu Bekir'in halife seçiminde Hazreti Ali'nin hakkı gasp edilmiş. Böyle bir cümle ifade ediliyor ve bu bir nefret söylemine dönüştürülüyor. Halbuki Hazreti Ömer'le Hazreti Ali arasında bu anlamda asla bir münaferet deniyor. Nefret, yani karşılıklı bir öfke, karşılıklı bir kin, karşılıklı bir soğukluk söz konusu değildi. Olsaydı zaten tarih bunu ispat eder ve tespit ederdi. İki sene Hazreti Ebu Bekir dönemindeki Hazreti Fatıma validemizin sağlığındaki altı ay müstesna Hazreti Ebu Bekir'e Hazreti Ali beyat etti. Yani onun liderliğini tanıdı. on sene Hazreti Ömer döneminde Hazreti Ali'nin Hazreti Ömer aleyhinde hiçbir şekilde hiçbir tertibe, hiçbir efendim Hazreti Ömer'e karşı olabilecek davranışa ilişkin bir tespit yok. Hazreti Ömer hatta onu istişare heyetinde kabul ediyor. Meselelere ona da danışıyor. Sahabeye sorduğu gibi ona da soruyor. Dolayısıyla bu böyle bir şey tespit edilmediği gibi Hazreti Ömer'in vefatından, şehadetinden sonra Hazreti Osman'ın on iki yıllık süresi içinde de Hazreti Ali'nin Müslümanlar arasında müstakil bir topluluk oluşturmak, müstakil bir grup oluşturmak gibi bir çalışması söz konusu değil. Sözü uzatmayalım. Söylemeye çalıştığımız tarih Hazreti Ömer'le Hazreti Ali kerramallahu veçhe arasında asla bir çatışma, bir fikri zıtlaşma, birbirlerine karşı sevgisizlik ifade edecek bir şeyi tespit etmemiştir. Hazreti Ali ömrü müddetince Hazreti Ömer'in devlet başkanlığının on yıllık süresi içinde Hazreti Ömer'in arkasından namaz kılmıştır. Hazreti Ömer'den gelen tekliflerde görev cinsinden olanlarını bir görev olarak kabul etmiş. Hazreti Ömer'e karşı hem saygısızlık etmemiş hem de sevgisini ifade edecek cümleler de söylemiş.
Dolayısıyla müminlerin sahabe-i kiramın arasını açacak, onların arasında sen iyi, sen kötü tarzında ifadelere yer verecek bir anlayışla birbirleriyle günümüzde bin dört yüz otuz sekiz Hicri sene sonra hala birbirleriyle bunun münazarasını ve münakaşasını yapıp birbirlerini kamplara ayırmaları, ayrı gruplara ayırmaları hiç de doğru bir şey değil. İnnemel mu'minûne ihve, müminler kardeştirler. Bu ayet-i kerimeye göre hem Hazreti Ömer hem Hazreti Ali inşallah Rabbimin inayetiyle, merhametiyle, ikramıyla cennete gidecekler. Aynı cenneti paylaşacaklar. Dünyada aralarında bir küslük olmadığı gibi ahirette de aralarında bir küslük zaten söz konusu değil, olmayacak. Dolayısıyla onlar böyle kardeş iken iki mümin olarak zamanımızın insanlarından bir kısmının anlamsız bir takım şeyleri delil kabul ederek birbirlerine nefretle yaklaşmaları, birbirleriyle konuşurken öfkelerini açığa vurmaları hiç de doğru bir şey değil. Hazreti Ali ne kadar Allah Resulü'nü seviyorsa Hazreti Ömer de o kadar Allah Resulü'nü seviyor. Ashabi ken-nucumi cümlesi, benim ashabım yıldızlar gibidir cümlesi Hazreti Ali'yi de kapsıyor, Hazreti Ömer'i de kapsıyor. Çünkü her ikisi de Allah Resulü'nün arkadaşlarıdır ve yıldızlar gibidirler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte Bedir Savaşı, Hendek Savaşı, Uhud Savaşı ve benzeri gibi mücadelelerde birlikte bulunmuşlar. Aynı mescitte namaz kılmışlar, aynı kıbleye yönelmişler, aynı Kur'an'dan beslenmişler, aynı Kur'an'ın emirlerini ortak bir şekilde yaşamışlar. Taavenu alel birri ve takva ayetine karşılıklı olarak riayet etmişler. Birbirlerini takva ve iyilikte teşvik etmişler, birbirlerine köstek olmamışlar. Zamanımızda müminlere düşen Hazreti Ali ile Hazreti Ömer arasındaki bu dostluğu, bu muhabbeti, bu sevgiyi dikkate alarak yanlış bir takım anlayışlarla müminler arasında fitneyi körüklemek, müminler arasında nefreti körüklemek iş bu değildir. Bu hiç de tavsiye edilecek bir mesele değil. Allah Celle Celaluhu kalplerimizi kaynaştırsın. Allahümme ellif beynena. Ya Rabbi bizim kalplerimizi kaynaştır. Bizi birbirimize ısındır. Bundan ancak kazanan müminlerin düşmanları olmuştur. Hem şimdiki dünyada el an hem de geçmişte yaşadılan, yaşanılan olaylara bakılırsa müminler birbirlerine eğer sırt çevirirlerse yeryüzünde müminlerin düşmanları onların aleyhinde her türlü Fitneyi, fitne ateşini körüklerler ve onların birbirlerine düşmesinden yararlanarak onlar aleyhinde pek çok şeyi icra ederler ki işte günümüzde görüyoruz, gerek Orta Doğu'da gerekse Orta Doğu dışındaki İslam ülkelerinde bu anlamdaki yanlış bilgilerle yapılan körük, yani ortaya konulan fitne körüklemelerinden kaynaklanan zafiyet sebebiyle Müslümanların düşmanları Müslümanlar aleyhinde pek çok şeyi gerçekleştirmişlerdir. Allah bizden bunu muhafaza etsin, bizi bundan bunu hatırlatmak istedim. İkincisi, her ne kadar ayetleri dile getirdiysek de şunu da hatırlatmakta yarar var. Kitabımız Ela innehum humus sufehâ'u diyor. Bunu da ifade edelim. Asıl sefihler onlardır. İbn Selul, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali onlara sefihler dedi. Onların şahsında müminleri böyle kabul etti. Allah Celle Celaluhu de asıl sefihler onlardır diyor Rabbimiz. Sefih kelimesi Türkçe'de sefahat kelimesiyle bağlantılı olarak kullanılıyor. Faydasını zararını bilmeden yaşayan insanlar, akıllarını ciddi manada gelecekleri üzerinde çalıştırıp, üzerinde yorup, akıllarını yorup kendi lehlerine olayı olanları tespit edemeyen, uzağı göremeyen, beyinsiz tabiri kullanılıyor. Nitekim Mehmet Akif Ersoy, içimizdeki beyinsizler sebebiyle bizi helak eder misin Allah'ım anlamında şiirinde bir mısra kullanmış. Dolayısıyla Allah'a itaat etmek insana cenneti kazandıracağı için sefih dediğimiz kimse kısa akıllıdır. Allah'a itaat etmediği için uzun mesafedeki karından vazgeçer, kısa dünyada kısa karı gerçek kar zanneder. Akılsızlık budur. Bir gram keçi boynuzundaki balı bir kilo bala tercih eder. Odun çiğner, bal yedim zanneder. Bu akılsızlıktır. Dolayısıyla münafık uzağı göremediği için ölüm ve sonrasındaki hayatta mümin olanlara verilecek müjdelerin ne anlama geldiğini hakkıyla teslim edemedikleri ve anlayamadıkları için münafık, aklı çalışmayan, akılsız, buna Türkçe'de beyinsiz de diyoruz veya sefih deniyor. İşte Kur'an-ı Kerim'de sef, süfeha, sefih tabiri kullanılmış. Yani bu anlamda geleceğinin hangi alanda karlı olacağını tespit edemeyen insan, uzak görüşlü olmayan insan. O yüzden müminler çok uzak görüşlüdürler.
Kısa dünya değil sadece onlar için hedefte, çok uzun bir dünya hayatı, yani ahiret dünyası, ahiret hayatındaki kazancı hesap ederler, ona göre hareket ederler. Akıllı olmak zorundayız. Bunun üzerinde yeri geldikçe tekrar e, biz değişik ayet-i kerimeler sebebiyle sözler söyleyebiliriz. Nitekim Resulullah Aleyhisselam'ın şu sözünü daha önce söylediğimi hatırlıyorum. Bir daha hatırlayalım rivayetler içerisinde. La dine limen la akle lehu. Aklı olmayanın dini yoktur. Çünkü din o, o dinden sorumlu olmaz. Din akıllı insanlar içindir. Dolayısıyla münafıklar bu anlamda akıl nimetini doğru kullanmayan insanlardır. O zaman müminler münafıklardan farklı, farklılaşacaklar. Akıl nimetini doğru kullanacaklar. Akıl nimetinin doğru kullanılması, tefsirlerde bu ayet-i kerimenin tefsirinde rastlanabilir, okuyanlar göreceklerdir. Akıl nimetinin doğru kullanılabilmesi için vahye ihtiyaç vardır. Birkaç ayet sonra bu konuda da söyleyeceklerimizi bütünleştireceğiz. Kur'an bizim aklımızı doğru kullanmamız için basılacak olan ana arterleri, ana tutuna, tutulacak olan ana yerleri, ana ana konuları inşa sağlam bir şekilde bize iletiyor. Dolayısıyla vahiyden beslenen akıl, olgun akıldır. Ulul elbab diyoruz. Vahiyden beslenen akıl, müminler vahiyden beslenen akla sahiptirler. Müminlere kazancının nerede olduğunu bilmeyen anlamında sefih diyen insanlar ki günümüzde de var, müminleri aptal, geri zekalı, bir takım işte tarifler, tanımlamalarla bidon kafalı vesaire diyenler bazen çıkıyor. Müminlerin akıllarını yeterli bulmayanlara duyurulur. Ahiretteki kazancını bilmeyen müminlerin akıllarını konuşma hakkına da haddine de sahip değildir. Mümin uzun görüşlü, uzak görüşlü insandır. Rabbi Zülcelal bu manada aklımızı sağlam kullanmayı bize nasip etsin. Bu arada bir hususu daha vurgulamakta yarar var. Sonra bu haftaki konunun devamındaki son ayetlere gireceğiz. İki mesele var. Onları geçen hafta üzerinde durdum durmadım şöyle ufak tefek hemen. Onlardan birisi şu: İstihza kelimesi söylemiştik. Alay etme anlamına geliyor. Alay etme anlamına ve e, münafık İbn Selül müminlerle istihza ettiğini, alay ettiğini ifade ediyor.
Onlar e, müminler ile onların durumları ile alay ettiğini ifade ediyor. İnnemâ nahnu mustehzi'ün. Biz ancak onlarla alay etmek için işte bunları yapıyoruz tarzında. Allah Celle Celaluhu da onlarla alay ediyor. Burada alay kelimesi Allah'a haşa beşerin alay etmesi gibi yakıştırılamaz. O yüzden özellikle tefsirlerin hemen hemen pek çoğunda, tamamına yakınında belki şu vurgulanmış. İnsanlar alay ederler. Allah Celle Celaluhu haksız yere alay eden kimseler aleyhinde alayları kadarıyla, alaylarının misli olarak onlara bir ceza verir. İşte Allah hakkında kullanılan alay etme bu ceza çağrıştırıldığı için bu cezadır, bu cezadır. Bu cezaya alay etme tabiri kullanılır. Yoksa haşa Allah Celle Celaluhu hani insanın alay etmekteki hissettikleri gibi alay kavramıyla özel bir şey hissedilen, hisseden bir ilah değildir. Bazen Kur'an-ı Kerim'de böyle insan anlayışını bu şekilde e, anlama noktasında zorlamaya sevk eden cümleler ve kelimeler var. Bunlar da müzakere edildiği zaman, yerli yerine oturtulduğu zaman bizim için güzel sonuçlara sebep oluyor. E, bunu da ifade etmiş olalım. Bir de bir şey daha, onu da vurgulayalım. Ulaikellezîne işteravud dalâlete bil hudâ. Ulaikellezîne işteravud dalâlete bil hudâ. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri dünyayı bir ticarethaneye, insanı da bir tüccara benzetiyor. İnsanın tüccar olmasının karşılığında ya kaybı olur ya kazancı olur. Veya insan yaptıklarından dolayı bir şeyler kazanır. Ama kazandığı ona ya fayda verir ya da vermez. Dolayısıyla dünya ticareti hanesinde tüccar olan insanlar içerisinde özellikle münafıklar için şu ifade kullanılmış Rabbimiz tarafından onları tanıtmak noktasında: bu münafıklar öyle kimselerdir ki dünyada her insanın ticaret yaptığı gibi ticaret yaparlar. Yani nakit alışverişi değil bu. Neyin ticaretini yaparlar? Hidayetin ve hidayet dışı yolların, sapkınlığın, dalaletin ve hidayetin. Dalalet üzerinde uzunca sözler dinlediniz, dinliyorsunuz, dinleyeceksiniz. Sapkınlığın ve hidayetin, hidayet karşılığında, Allah'a ulaşma, Allah'ı bulma karşılığında dalaleti satın alırlar. Dolayısıyla buna bir şey öderler. Bu satın almaya nedir? Kendilerine bir sermaye verilmiş, ömür sermayesi. Bu ömür sermayesini kullanırlar. Öyle bir noktada kullanılır, Kullanırlar ki ömür sermayesi karşılığında cenneti kazandırması gerekirken onlara cehennemi kazandırır ve kaybederler. O yüzden ayette فَمَا رَبِحَتْ ticaratuhum. Onların kazançları olmadı. فَمَا رَبِحَتْ ticaratuhum وَمَا هُمْ مُهْتَدُونَ. Aynı zamanda onlar böyle davranmakla Allah Celle Celaluhu'ya ulaşamadılar. Allah'ın yoluna giremediler. Hidayete ulaşamadılar. Hidayetle tanışamadılar. Bu çerçevede artık münafıkların bu belirgin elle tutulur e, tanımlamaları, isimlendirmeleri, sıfatlanmaları ortaya konulmuş oldu. Şimdi bundan sonra üç ayet var. Bunlar üzerine duracağız. Benzetmeler göreceğiz. İnşallah o konuda da söyleyeceklerimizi sizlerle paylaşacağız. Karşılıklı yardımlaşmaya çalışacağız. Buraya kadardan anlaşılan şu. Tekrar bu ayet-i kerimeler gözden geçirilir. Bu özellikler bizde var mı? Müminleri aşağılıyor muyuz? Müminlere karşı tavırlarımız ne? İbadetler karşısındaki durumumuz ne? Bunları gözden geçiriyoruz ve kendimizle ilgili ciddi bir hükmü verdikten sonra eksiklerimiz varsa Allah'tan özür diliyoruz. Allah hepimizi inşallah hataları varsa hatalarımızı ki vardır affetsin, bizi münafıklardan uzak tutsun. Şimdi bundan sonraki periyotta devam edeceğiz. Kısa bir ara verelim. Bir soluklanalım reklamlarda. Efendim.